Ben sola geçiyorum.
Sağ olsun, var olsun, bizi hiç kırmadı. Milyonluk bir yatırımla bizi rahatlattı. Sosyal tesis sahibi yaptı. Allah razı olsun. Sosun'a sahip çıkıyorlar. Başkanın bir yazısı var. Ben onu da zaten düşündüm. O da yazıyor, karşımda duruyor. Kırsala sahip çıkmayan şehri yönetemez. Başkanım kadar kırsala sahip çıkan bir başkan da görmedik.
Sağ olsun.
Muhtarım sağ olsun bütün hizmetleri anlattı. Mustafa Başkanımın tecrübelerinin ne olduğunu sizlere söyledi. Bizlere bir laf bırakmadı. Kendisinden Allah razı olsun. Bizler de bu tesisin buraya yapılmasında emeğe geçen, başta belediye başkanımız olmak üzere herkese tek tek teşekkür ediyoruz.
Tesisimizin yapımında emeği geçen tüm arkadaşlarıma, kardeşlerime, özellikle başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Siz de bu tesisi hayırlı güzel günlerde kullanmanızı diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Allah razı olsun hepinizden.
Böyle kırsal mahallelerimize gelip de bir tesis oldu, açıldı mı, köyün tamamı da sahip çıktı mı artık bizim durma keyfimize bundan sonra ver gazı. <laughs> Çok şükür Allah sizden razı olsun. Sizler burada toprağımıza, hayvanımıza sahip çıkıp da bizim şehirdeki insanın gıdasını temin etmeye burada canla başla çalıştığınız sürece size ne yapsak az. Ama bu köyün farklı bir şeyi de var, özelliği var. Bu köyün yarısından fazlası şehirde ama şehirdekilerin bir ayağı burada ve köyleriyle ilgileniyorlar. İş insanlarımızı da görüyoruz. Bir de bakıyoruz ki şehir, köy, köy, şehir gibi. Şu şeylere, çelenklere bakar mısınız? Şehirde bir açılım olsa anca bu kadar. Hatta bu kadar çelenk bile olmaz. Şunu demek istiyorum. Biz ne kadar köylüysek o kadar kentliyiz. Ne kadar kentliysek o kadar köylüyüz. Bu zaten ayrılmaz parçayı hükümetimiz çıkardığı tüm il yasasıyla birlikte gösterdi. Sade bura değil. Ta Tomarza'nın ya da Sarız'ın en uzak köyündeki köy yerler bile şehirden hizmet almaya devam etti. Biraz önce sağ olsun muhtarım çok narin, naif bir şekilde olan biteni saydı. Bu muhtarımızın Bizimle alakalı irtibatını, bizimle işbirliğini gösterir. Bugüne kadar 43 defa muhtarlar toplantısı yapmışız. Ne zaman? Korona ve depremin dışında. İşte bir de korona diye bir şey çıktı. Allah bir daha göstermesin. 2 yıl evlerimize kapandık şehirde. O bakımdan sizin ne kadar kıymetinizi bilsek yine de yerini doldurmuş olamayız. Değerli kardeşlerim, değerli Sosunlular, burası bizim için çok ayrı bir mahalle. Tabii işler bitmez, insanların ihtiyaçları da bitmez. Biz bunları 2 sayfa Sosun'a yaptıklarımızı arkadaşlarımız yazmışlar. Hiç önemli değil ama önemli olan muhtarımızın biraz önce söylediği mobil koyun banyoluğundan taş toplama makinesine kadar, pres makinesine, anıza direkt ekime kadar, buradaki tohum desteğine kadar, gübre desteğine kadar, hepsinde biz varız dedik. Kızlar, gelinler, ağabeylerim, büyüklerim, kardeşlerim hepsi burayı en azından bir toplantı salonu ve kütüphane salonu olarak düşünmeli. Kim dinlenmek, istirahat etmek isterse, arkadaşıyla, dostuyla buluşmak isterse hem mekanı hem de dışarıyı tercih edecek. O nedenle burasının ne kadar uygun olduğu, uygun bir hizmet olduğunu ifade etmek istiyorum. Bu yıl 8 tane açtık. Bir taraftan açılışa devam ediyoruz. Bundan önce açtıklarımız da var. Ama en önemlisi burada köylümüzün bir araya gelmesi.
Bizleri yar eyle birbirimize, yardımcı eyle birbirimize.
Bismillahirrahmanirrahim deyip kesebiliriz. Buyurun.